Ha.
Şey bacım bir şey yok sana be.
Ama en çok Ahmet'i seviyorum. Hı hı.
Ama doğru söyle.
Söyle.
Yani bak bu bir gerçek. Sigara içtiğin zaman üzülüyorsun. Çay içtiğin zaman seviniyorsun. Niye böyle? Çıkaramadım mı? Bak, bak bir daha söylüyorum. Bak bir daha.
Daha bir söyle.
Bak bir dakika. Çay içtiğin zaman seviniyorsun. Sigara içtiğin zaman üzülüyorsun. Niye böyle oluyor? Allah ilanç.
Çok iyi bir soru vallahi.
Allah ilançtan niye böyle?
Çünkü sigaranın tiryakisi olabiliyorsun.
Peki.
Çayın da şeyi yok.
Peki.
Kötü yan tarafı yok.
Peki. Hanımefendi suyu seviyor musun? Suyu seviyor musun?
Suyu çok severim.
Peki. Hanımefendi bir dakika. Ben hayatta yalan söylemem. Yalan konuşma. Ben içiyorum. Bana zevkine içiyorum. Keyifçiyim ben. Keyif. Keyif yapıyorum.
Baban da keyifçi senin.
Ben bak inan buna emin ol.
Şimdi sigarayı içerken mi? O kadar tüketmiyorsun sigarayı.
Hiç. Hiç yok ya hayır. Ya keyif alıyorum. Vallahi ben sana doğruyu söyledim.
Sen çok böyle değişik bir adamsın vallahi.
Ne gibi?
Ne bileyim ben. Başka şeylerden zevk alıyorsun. Keyfin başka.
Niye?
Uçurtmadan mı paraşütten mi neyden ya?